Şimdi diyelim ki e, ikinci bir özet tablo oluşturacağız e, işimiz gereği. Ben burada neler yapabilirim? Yani tekrar işlemlere gelip ekstradan ekleden pivot tablo oluşturmama gerek var mı? Yok. Ben e, diyelim ki burayı aldım. Kontrol C ile kopyaladım. Geldim yan tarafa yapıştırdım. Bakın ikinci bir pivot tablo oluşacaktır arkadaşlar. Burada kare hataları sütunların arasındaki boşluklardan kaynaklı. Yani çift tıkladığınız zaman bu, bundan kurtulacaksınız. Tekrar bölge ve kategoriyi böyle aldıktan sonra bakın hatta ne kaldı geriye?
Toplam satış tutarımız yüz iki milyon civarı olarak görünüyor.
Bakın burada da
Toplam satış tutarımız yüz iki milyon civarı olarak görünüyor.
neler yapabiliriz? Buraya geldim. Diyelim ki buraya tekrar satırlara bölgeyi aldım. Şimdi ben buradaki satışlara baktığım zaman bir de ben bunu yüzdesel biçimde görmek istiyorum. Nasıl yapacağız? Ee, burada sağ tıkladıktan sonra arkadaşlar değer gösterimine geliyoruz. Bakın burada genel toplam yüzdeye tıklarsam bunların kendi içerisindeki yüzdelik dağılım, dağılımlarını hızlı bir şekilde formül kullanmadan oluşturabiliyorum arkadaşlar. Evet, bunu da oluşturduktan sonra bakın bundan neler yaratabiliriz? Bak, çok güzel bir pasta grafik oluşabilir. Ekleden pasta grafiğe tıklıyorum. Bakın pasta grafiğimizi oluşturduk. Tabii ki e, biz nasıl pasta grafik oluştururuz? E, daha fazla güzel grafikler için dashboard kursumuza devam etmenizi öneriyorum. E, yeri gelmişken de ileri düzey grafikler hazırlamak istiyorsanız da ileri düzey grafikler kursuma da kaydolmanızı öneririm arkadaşlar. Çok güzel çalışmalar yaptık. Neyse, baktık burada bu grafiği oluşturduk. Hatta şöyle yapalım. Ee, burada verileri etiketle diyelim. Bakın gördüğünüz gibi yüzdesel değerler geldi. Buradakilerle aynı. Tekrar silebiliriz. Şimdi ben burada bir işlem yapacağım. Diyelim ki bu spor virgül outdoor kısmını sadece spor kalsın istiyorum. Ya da bu spor virgül outdoor kısmını farklı bir e, biçime almak istiyorum. Bu keza bu moda, gıda, elektronik için de geçebilir. Hiç fark etmez. Bunları nasıl değiştireceğiz ve nasıl e, değiştirdikten sonra bunları pivot tablomuza yansıtacağımızdan bahsedeceğim. İşlemler menüsüne geldik. Gördüğünüz gibi bizim burada e, kategori bazlı spor outdoor kısmımız mevcut arkadaşlar. Burayı bir kopyalayalım. Kontrol H'a bastım. Aranan değerim artık e, benim spor outdoor kısmı. Bu ne olsun arkadaşlar? Sadece spor olsun. Spor outdoor kısmını outdoor olsun. Ya da bunu farklı bir şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani e, spor virgül outdoor kısmını e, istediğiniz bir e, yeni bir değerle hızlı bir şekilde tek seferde değiştirebilirsiniz. Ama burada e, diyelim ki biz farklı bir çalışma yapacağız. Değiştirmek istedik. Şimdi spor dedik. Tümünü değiştir dedik arkadaşlar. Sporların hepsi spor olarak kaldı. dört yüz on beş değişiklik yapıldı. Tamam dedim, kapat diyorum. Yalnız geldim. Pivot tablomda hala burayı spor virgül outdoor görüyorum. Ne yapacağız biliyor musunuz? Sağ tıklıyoruz. Yenile diyoruz. Bitti.
Tabii ki burada yenilediğimiz için yeni bir değer geldiği için koşullu biçimlendirmemiz bozuldu. Ne yapacağız arkadaşlar? Ee, tabii buradan biçimi de kopyalayabilirdik ama şöyle de yapabilirsiniz. Kuralları önce seçili hücrelerini temizleyelim. Temiz bir çalışma için tekrar renk ölçeklerinden oluşturalım arkadaşlar. Spor virgül outdoor kısmı spor oldu ve sayfamızı yenileyerek pivot tablomuza bunu da yansıttık. Eğer bunun hakkında bir grafik oluşturmuş olsaydık burada gene yenile dedikten sonra e, otomatikman besleneceği için pivot tablodan bu da tekrar düzenlenmiş ve revize olmuş haline ulaşacaktınız arkadaşlar. Şimdi bir tane daha pivot tablo kopyalayalım. Satır bazlı bölgelerimizi koydum. Şimdi bölgeye bunu alalım. Kategorimizi buraya alalım. İllerimizi de bunun üstüne koyalım. Buradan da değer alan yaparsınız. Ama ben buradaki değer gösterimini hesaplama yok şeklinde yapacağım ve parasal biçimde görmek istiyorum. Buraya biraz daha odaklanalım arkadaşlar. Yakınlaşıyorum. Gördüğünüz gibi il bazlı kategorilerin toplam satış tutarlarını görmüş oluyoruz. Şimdi ben bunu da tablo biçiminde nasıl farklı şekillerde görüntüleyebilirim? Pivot tablo analizi kısmı, bir de tasarım kısmımız açılıyor. İki farklı menümüz açılıyor arkadaşlar. Biz buradan tasarımdan, bakın burada sol taraftaki düzenden bazı değişiklikler yapabiliriz pivot tablomuzla alakalı. İlk değişikliklerden biri de aynı tablodaki tasarımımızı nasıl değiştirdiysek pivot tablomuzdaki tasarımı da buradan değiştirebiliyorsunuz. Burada alt toplamları gözlemlemek isterseniz buradan alt toplamları gösterme veya göster şeklinde buraya aktif edebilirsiniz. Genel toplamları buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Rapor düzenimiz burada genellikle sekmeler halinde göster deriz. Bakın arkadaşlar şu şekilde toplam biçimleri de burada gözüküyor. Tekrar rapor düzenlemesine geldikten sonra tüm öge etiketlerini yenile dersek bakın e, bu şekilde hepsi üst üste dolacaktır arkadaşlar. Ankara, Antalya, Çanakkale hızlı bir şekilde dolmuş oldu arkadaşlar. Alt toplamları gösterme dersek de bu şekilde gösterme deriz. Daha e, düzenli bir format haline gelmiş olacaktır arkadaşlar. Bu bizim pivot tablomuz. Nereden yaptık? Alt toplamları göster, gösterme kısmından yaptık arkadaşlar. Bakın tüm ara toplamları göster dersek de e, il bazlı aralarına otomatik toplamlar yansıyacaktır. Bunu da buradan göstermiş olduk arkadaşlar. Şimdi bu pivot tablo alanları kısmında diyelim ki burayı yanlışlıkla kapattınız. Bakın üstüne geldiğimiz zaman maalesef tekrar o pencere açılmıyor. Nasıl? Bu pencereyi tekrar açabiliriz. Pivot tablo analizi kısmına tıklayacağız ve buradan alan listesine tıkladıktan sonra tekrar buraya ulaşabiliriz arkadaşlar. Bunu da burada hatırlatmış olalım. Şimdi bu illeri buraya alalım. Şurası bu şekilde kalsın. Buraya da e, toplam satış tutarını yansıttık. Belki denk geldi. E, vergi bazlı ya da bir e, gideriniz var. O giderin bir çarpanı var. Onunla ilgili yeni bir alan oluşturmak istiyorsunuz. Bunu nasıl yaparız? Şimdi diyelim ki bu elektronik satışlarının, toplam satışlarının yüzde yirmi beş fazlasını almamız gerekebilir. E, onu da burada yeni bir sütun olarak göstermek isteyebiliriz. Alanlar Ögeler ve kümeler listesindeki bu e, yerde hesaplanmış alana tıklayacağız. Yeni bir alan oluşturacağız. Örneğin e, vergi yazalım arkadaşlar. yüzde yirmisini alacağımızı farz edelim. Buradan bu eşittir kısmına kadar olan alanı siliyorum. Toplam satış tutarını gördüğünüz gibi alan ekle dedikten sonra toplam satış tutarı buraya geliyor. Çarpı sıfır virgül iki, yani sıfır virgül iki dediğim yüzde yirmisini alacağız. sıfır virgül yirmi ile çarparsak buranın yüzde yirmisini hesaplamış oluruz. Eğer ben buraya yüzde yirmi fazlasını hani eklenmiş halini istiyorsam çarpı bir virgül yirmi yani bir virgül iki demem lazım. Ve bunu oluşturdum arkadaşlar. Vergi diyoruz. Ee, yüzde yirmi vergi eklenmiş halini görmek istiyoruz. Ekle dedim arkadaşlar ve bu buraya gelmiş oldu arkadaşlar. Bakın vergi diye geldi. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi toplam vergi diye de bir sütunum açıldı ve burada altmış bir bin liranın yüzde yirmi eklenmiş halini gözlemliyoruz. yüz altmış dört liranın, yüz altmış dört bin liranın e, eklenmiş halini gözlemliyoruz. E, bu şekilde de hızlı bir şekilde yeni kendinize alanlar oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi işlemlere geldiğim zaman bakın ham verinizde bu yeni alan açılmadı. Ama ne yaptı? Senin için bu pivot tabloya bunu eklemiş oldu arkadaşlar. Şimdi bunu geldim ben diyelim ki e, ekle dedim ve dilimleyici ekledim arkadaşlar. Bölge bazlı bir dilimleyici ekliyorum. Tıkladım. Tamam diyorum. Şöyle açalım. Hatta bunun sütun sayısını biraz arttıralım. Çok da e, alt alta gitmesin şu şekilde. Şöyle yapalım. Çok dilimleyici ayarlarını anlatmayacağım. O ilerleyen derslerde zaten bunlarla ilgili çalışıyoruz. Şimdi ben burada şunu test edeceğim. Akdeniz'e tıkladıktan sonra bakın Akdeniz verilerinin değiştiğini, Güneydoğu'ya tıkladığım zaman Güneydoğu verilerinin değiştiğini gözlemliyorum. Yalnız burada neyi fark ettiniz? Buradaki pivot tablolarda bu değişiklik olmadığını fark etmiş olmanız lazım. Peki bunu nasıl yapacağız? Sağ tıklayacaksınız. Rapor bağlantılarına geleceksiniz. Şunu şöyle biraz genişletelim. Bakın üç tane pivot tablom var. Bu üç pivot tablonun ikisine de daha tik atıyorum. Diğerleri hakkında da çalışsın diye. Şöyle biraz zoom out yapalım arkadaşlar. Hepsini şöyle daha net görün. Biraz daha yakınlaşabiliriz belki. Evet, sığsın ve görün. Akdeniz diyorum. Akdeniz verileri. Ege diyorum. Ege verileri gelmiş oluyor arkadaşlar. Veri, yani yapmış olduğunuz verilerle. Buradan birden fazla öge seç diyerek hem İç Anadolu hem Karadeniz'i seçmiş oldunuz. Bakın yüzdesel bazda verilerini de değiştiğini daha iyi görüyorsunuz. Bir grafik olsaydı bunlar grafikle de dinamik olarak değişecekti. Gördüğünüz gibi tertemiz hepsini de oluşturmuş olduk. Yalnız buradaki e, dilimleyici ayarlarından sonra bakın bunu kapatayım da e, Marmara'yı seçtiniz. Bakın Marmara'yı seçtikten sonra bakın şurada bir alan açılıyor. Yalnız buraya bu alan açıldıktan sonra yanlışlıkla buraya bir pivot tablo eklemeyin arkadaşlar. Pivot tabloyu zaten oluşturamazsınız.
İzin vermeyecektir. Siz bu hatayı niye alıyorsunuz, al-, alırsınız? Çünkü zaten bu az önceki alanımız, bakın burayı filtreye kaldırıyorum. Heh, H'a kadar zaten bu pivot tablo burayı şu an işgal ediyor. O yüzden mesela Marmara'ya tıklayınca bu H burası boşalınca siz yanlışlıkla buraya bir pivot tablo eklemeye çalışırsınız. Mesela bunu buraya eklediğiniz zaman hata alma ihtimaliniz yüksek. Çünkü burayı bu işgal ediyor çünkü arkadaşlar. Bunu da anlattıktan sonra bir de şunu söylemekte fayda var. Bu dilimleyiciyi kaldıralım. Bu dilimleyici neydi aslında? Buton şeklinde filtreydi. Biz yukarıdan da filtre yapabiliyor muyuz? Buradan da gerekli filtrelemeleri aslında yapabiliyoruz. Şimdi ben buraya tekrar tıkladıktan sonra bakın bu filtreler alana da e, yılı alabilirim arkadaşlar. Yıl bazlı bir e, işlem yapmak istiyorsam bakın burada e, filtre kısmına tıkladıktan sonra e, iki bin on sekizi seçtim. Tamam diyorum. Bakın iki bin on sekiz verileri yansıttı. Tekrar geliyorum. Birden fazla öge seç diyerek de iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz beraberinde seçebilirim. İki yılın toplam değerlerini gözlemlemiş oluyoruz arkadaşlar buradan. Bu filtreyi de buradan kaldırdık. Bu, bunu da gözlemlemiş olduk. Şimdi gelelim. Şimdi burada aslında e, bizim illere bir getirmek istiyorum ben. E, buradaki şu pivot tablomu ben bir değiştireyim. Önce şunu bir temizleyelim. Burada şöyle bir oynama yapacağım arkadaşlar. Kategoriyi buradan kalsın ya da bölgeye böyle alalım. İlleri buraya alalım. Kategoriyi de buraya alalım. İller şeklinde görelim. Evet, bu şekilde bir çalışma yapacağız. Diyelim ki A harfiyle başlayan illerin satışını görmek istiyorum. Evet arkadaşlar, burada satır etiketleri kısmında etiket filtreleri var. Bakın burası çok güzel. Birçok filtreyi bize sunuyor. Mesela ile başlamaz, ile başlar, büyüktür, küçüktür, eşittir, şundan büyüktür, şundan küçüktür. Bunun sonu şu şekilde olacak. Yani çok güzel bir şekilde bize burada bizi yar-, bize yardımcı olacak çok değer var. Şimdi başlangıcına tıklayıp ile başlar kısmını aldım. Örneğin A harfini alıyorum arkadaşlar. Bu şu demek. A harfiyle başlayan değerleri bana getir. Tamam diyorum. Bakın Ankara ve Antalya benim için filtrelenmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi buradan filtremi tekrar temizliyorum. Tekrar buraya geliyorum. Değer filtrelerine geliyorum. Örneğin büyüktür. on milyondan yüksek olanlara bakacağız mesela. Diyelim ki buraya on milyon yazıyoruz. yüz, bin, on bin, yüz bin, bir milyon, on milyon. Tamam diyorum. Bakın on milyondan yüksekler hızlı bir şekilde filtrelenmiş oldu. elli dokuz milyonluk bir satışımız var. Bunun da gördüğünüz üzere on milyondan yüksek olanları bana filtrelemiş oldu. Bu şekilde de filtrelemeler yapabiliyoruz arkadaşlar. A'dan Z'ye buradan sıralama işlemi zaten yapılmış halde geliyor. Buna, e, bu az önce de öyleydi zaten. E, değer gösterim biçimleri de bu şekilde bunları da aktarmış oluyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında pivot tablo seçeneklerine tıkladıktan sonra burada da bazı ayarlamalar var. Örneğin boş hücrelerimiz eğer çıkarsa, örneğin Edirne'de hiçbir satış yok veya başka bir sürü illerde satış yok. Belki satırlarınız, yani bu pivot tablo satırlarınız daha fazla.
E, boş olan hücreleri buradan hızlı bir şekilde istediğiniz değerlerle değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Buraya isterseniz veri yok yazın, isterseniz sıfır yazın. Gördüğünüz gibi toplam ve filtreler kısmında da işte genel toplamı göster gösterme kısımları da buradan yapabiliyorsunuz. Görüntülenme biçimlerinde de genişletme, daraltma seçeneklerimizde, A'dan Z'ye sıralama seçeneklerimiz de burada. Yani bunları az önce zaten yapabiliyorduk ama burada da var olduklarını bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Ama, e, özellikle bizim az önce görüntülediğim düzen ve biçim kısmında boş hücreleri de buradan müdahale edebiliyoruz arkadaşlar. Sağ tıklayarak değer alan ayarlarına, bakın buradaki değer alan ayarlarına, yani şu pencereye şuradan da ulaşabiliyoruz. Buradan değer alanları diyebiliriz. Şimdi ben burada Ankara ve yani illerdeki toplam satışı buldum. Ya ben o illerdeki satışı görmek istiyorsam say diyerek ne kadar Ankara verisi varsa benim için sayacaktır arkadaşlar. Tamam diyorum. Tabii T L'ye döndü. Ne yapacağız numara biçimini? Buradan sağ tıklarsınız. Numara biçimini buradan ya genele ya sayıya alabilirsiniz. Sayıyı alalım. Binlik ayırıcıyı kaldırsın ya da hadi kalsın, önemli değil. Tamam dedik. Bakın iki bin yüz seksen dokuz satış varmış. İl bazlı bize bunun hangisinin kaç tane olduğunu sayarak gösteriyor. Normalde toplam satış tutarıydı. Şimdi saydırmış olduk arkadaşlar. Diyelim ki arkadaşlar bu pivot tabloyu silmek istiyorsunuz. Seç diyorsunuz. Tüm pivot table. Bakın seçti. Temizleden tümünü temizle dedikten sonra pivot table'ı temizle diyoruz. Pivot table temizlenmiş oluyor arkadaşlar ve buraya istediğiniz zaman bu alana tekrar yeni bir pivot table oluşturabilirsiniz. Yine de bunu göstereyim. Buradaki eylemleri de gözlemlemiş olursunuz.